Merhaba abi.
Çağrı merkezine ekliyoruz.
Tamam.
30 bekçiyi devreye sokuyoruz.
20 grup var. Sosyal destek
20 grup, 30'da böyle olunca 50 kişiyle hizmet ediyoruz. Toplam aşağı yukarı kaç?
Dün bugün 170 dolayında bizim çağrı merkezinin iletişim merkezinde verdiğimiz
hizmet.
170 vatandaş haneye.
Sadece. Jandarma emniyetin kendi verdiği hariç.
Jandarma emniyeti hazır.
Evet, kolay gelsin arkadaşlar. Evet, şöyle açılalım ama böyle yan yana yok. Yani biliyorsunuz aralardaki mesafelerimiz, yani basın da biraz şey koyarsa. Yok, ben söyle sadece arkadaşlara kısa bir şey söylemek istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, malumunuz olduğu üzere ülkemiz olağanüstü bir süreçten geçiyor. Aslında dünya olağanüstü bir süreçten geçiyor. Biz de ilimiz olarak bu süreçte vatandaşlarımıza götüreceğimiz özellikle hizmetler noktasında bir sıkıntı yaşanmaması adına İçişleri Bakanlığımızın talimatıyla 2 gün önce biliyorsunuz Vefa Sosyal Destek Grupları oluşturduk. Tüm ilçelerimizle beraber oluşturduk. Özellikle 65 yaş üstü yaşlılarımız ve artı kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımıza evde ihtiyacı olan hizmetleri yerinde götürme adına, ismi de aslında çok anlamlı, vefa diye, vefa duygusu bizde güçlüdür toplumumuzda, geleneğimizde, kültürümüzde. Hem bunu yaşatmak hem de vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını yerinde karşılama adına oluşturduğumuz gruplarımız şu an faaliyete geçti. Dün itibariyle faaliyete geçti ve burada arkadaşlarımız çok önemli bir hizmeti yerine getiriyorlar. Yani buradan ben sizlere de seslenmek istiyorum. Çok anlamlı bir hizmeti yerine getiriyorsunuz. Geleneğimizde, kültürümüzde, kadim geçmişimizde çok önemli yeri olan dayanışma, birlikte bizim sosyal yardım anlayışımızın çok güçlü olduğunu hep biliyoruz. İşte bunun göstergesi de yeni oluşturduğumuz merkezde şu an Ortahisar bölgemizde 20 tane Vefa Sosyal Destek Grubu oluşturduk biz. 20 grup halinde ve her bir ekibimizde işte burada gördüğünüz araçlarda değerli arkadaşlar, bu araçlarla burada bizim her bir araçta şoförün yanında 2 tane daha arkadaşımız oluyor. 110, 112'ye, 155'e ve 156'ya düşen çağrıları hemen arkadaşlarımız notlarını alıyor. Bu Vefa Sosyal Destek grubundaki arkadaşlar az önce de sizlerle de burada paylaştığımız gibi bunlar notlarını alıyor, bunlara veriliyor ve bu arkadaşlarımız yerinde evlere giderek o rahatsızlığı olan veya yaşlı olan amcalarımızın, yani tek başına yaşayan özellikle büyüklerimizin ihtiyaçlarının karşılanmasını yerine getiriyorlar.
Yani şu ana kadar bizim toplamda il olarak söylüyorum dün akşam itibariyle 1073 çağrıya biz cevap verdik. Tabii bunlar sadece burada malumunuz Vefa Sosyal Destek Grubu üzerinden de değil. Onun dışında yine gerek jandarmamız, gerek emniyetimiz, personelimiz dün tüm ilçelerde yani Vefa Sosyal Destek Grubu'nun dışında onlar da aynı şekilde vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını giderme noktasında çalışmalar yürüttüler. Bu rakam dün akşam itibariyle 1073'tü. Bugün tabii ki vatandaşımız bilinçlenmeye de başladı. Bu sosyal medya aracılığıyla ve sizler aracılığıyla biz bunların şu an vatandaşımıza böyle grupların oluştuğunu ulaştırıyoruz da. İnşallah ülkemizin geçirmiş olduğu bu süreç içerisinde yaşlarımızın evde tek başına yaşayan veya kronik rahatsızlığı olan bizim vatandaşlarımızın her türlü ihtiyacının giderilmesi noktasında elimizden gelen gayreti gösteriyoruz ve göstereceğiz. Ben arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bunlar 24 saat esasına dayalı hizmet yürütecekler. Şunu da özellikle ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Tabii şu an için 112, 155 ve 156 üzerinden gelen çağrılara cevap veriyoruz biz. Tabii şu an bakanlığımız bir yazılım geliştiriyor. Bu akşam büyük bir ihtimalle bu akşam yarın devreye giriyor. Bu yazılımların şu, biz Vefa İletişim Merkezleri oluşturduk her kaymakamlıkta şu an. 18 ilçemizde bu iletişim merkezleri 24 saat esasına dayalı, orada bizim personellerimiz görev alacaklar. Yani bunun anlamı şu, 112'ye, 155 ve 156'ya çağrıya arayan vatandaşımızın çağrısı bu Vefa İletişim Merkezi'ne düşecek yarın. Vefa İletişim Merkezi'ndeki görevli arkadaşımız hemen notunu alacak ve gruplara bildirecek ve gruplar harekete geçip evde bu ihtiyaçları karşılayacak. Şu an sadece 112, 155 ve 156'dan arkadaşlarımız oradan bilgileri aktararak alıyoruz. Yarın bu iletişim merkezleri devreye gittiğinde daha da seri sonuç almaya başlayacağız.
Sayın Valim, bu vesileyle vatandaşlara bir kez daha mesajınız olur mu? Özellikle 65 yaş üstü sokağa çıkma yasağını ilan edildiği Türkiye'de yine bu uyarılara, yapılan uyarılara uymayan birçok da vatandaşın olduğunu maalesef ki biliyoruz.
Yani şöyle söyleyeyim, Trabzon olarak açıkçası bu konuda benim gözlemim genel olarak vatandaşlarımız uyuyor. Yani bu konuda Trabzon'da çok sıkıntı çekmedik. Dün biliyorsunuz bununla ilgili almış olduğumuz hıfzı sıha kararları çerçevesinde cezai müeyyidelerimiz de var. Yani öyle tek tük de olsa ceza da uyguladığımız oldu. Ama ben Trabzon'da şu an Allah'a şükür genel hatlarıyla 65 yaş üstü vatandaşlarımızın buna uyduğunu gözlemliyorum, görüyorum. Kaymakam arkadaşlarımdan aldığım bilgi de bu yönde.
Tabii şunu da özellikle ifade edelim. Yani biz burada 65 yaş üstü veya kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımız yanlış anlama. Onlar bizim büyüklerimiz. Biz onları koruma adına bunları yapıyoruz. Yani sanki farklı bir algı belki oluşturulmaya çalışıyor. Sanki onlarda bir rahatsızlık var da bunların evlerinden çıkmıyor. Hayır, öyle bir şey yok. Önemli olan o büyüklerimizin biz sağlıklı bir şekilde herhangi bir temas onlarla olmasın düşüncesiyle biz onları evde tutmaya çalışıyoruz. Yani yoksa onlarda herhangi bir rahatsızlık falan yok. Bunu hepimiz biliyoruz. Onları koruma adına, onların sağlığını koruma adına bunları yaptığımızı özellikle ifade etmek istiyorum.
Efendim, sosyal hayatı kısıtlamasına ilişkin tedbirlere uyulduğunu biz de gözle görülür şekilde hissediyoruz.
Evet.
Meydanda sokakların insan yoğunluğunun özellikle yoğun olduğu bölgelerde insan yoğunluğunun düştüğünü gözlemliyoruz.
Hı hı. Doğru.
Sosyal medyada bir bilgi kirliliği dolaşıyor. Trabzon'da bu vaka sayılarının arttığı, bilmem ne oldu.
Yok arkadaşlar. Hı hı.
Bu tür bir bilgi rahatlatıcı bilgi verebilir.
Şimdi özellikle şu söyleyeyim arkadaşlar. Tabii ki bir sürü farklı sosyal medyadan bir takım şeyler yapılmaya, tezvirat mı diyelim. Yani bunlar yapılmaya çalışılıyor. Ama biliyorsunuz bu konuda yetkili Sağlık Bakanımız, Sağlık Bakanlığımız zaten her gün açıklamalarını yapıyor belli bir saatte. O konuyla alakalı bizim vereceğimiz herhangi bir bilgi yok. Ama şunu özellikle söyleyeyim. Yani Trabzon'da bu konuyla ilgili almış olduğumuz tedbirler gayet üst düzeyde. Dün akşam da biliyorsunuz, dün gece de yeni genelge geldi. Toplu taşıma araçlarıyla alakalı da işte bugün Hıfzıssıhha Kurulu kararımızı da aldık ve uygulamaya da geçiyoruz. Şu an araçların yolcu kapasitelerinin %50'si kadar yolcu araçlarda bulundurabilecekler, taşıyabilecekler. Yani şimdi onunla ilgili de talimatlarımızı verdik, kararlarımızı da aldık. Yani tüm onun dışında marketlerle ilgili de marketlerin kullanılan alanlarının, yani kullanılan alanlarının onda biri kadar müşteriyi içeriye alabilecekler. Yani 100 metrekarelik bir kullanım alanı olan market aynı anda içeriye 10 tane ancak müşteriyi alabilecek. Onunla ilgili de hıfzı kararlarımızı aldık ve belediyelerimize, zabıta ekiplerimize, yine kolluk gücümüze talimatları verip inşallah bunları sıkı bir şekilde de denetleyeceğiz. Bu tabii tamamen toplumumuzun sağlığını inşallah bu yaşamış olduğumuz bu olağanüstü sürecin bir an önce ülkemizden bundan kurtulma adına alacağımız tedbirler ve vatandaşlarımız da bunlara sıkı sıkıya uyarsa inşallah önümüzdeki dönemde çok daha güzel günlerin bizi bekleyeceğini buradan söyleyebilirim.
Teşekkürler Sayın.
Sayın Valim, bir de bu özellikle bu şey sürecinde, sosyal hayat kısıtlama sürecinde köylere doğru bir göç yoğunluğu var. Bununla ilgili bir çalışma var mı?
Yok, öyle bir çalışma yok arkadaşlar. Yani 65 yaş üstü vatandaşlarımız zaten dışarıya çıkması yasak. Ama onun dışında vatandaşımız kendisi, yani şunu özellikle ifade edelim arkadaşlar. Yani bakın Avrupa'da birçok ülke aldı. Artık iki kişinin dışında vatandaşın bir araya gelmesini adeta yasaklayan düzenlemeler var. Yani biz de bu konulara buna uymamız lazım. Yani ben bakıyorum şimdi Bazen 3-4'lü gruplar halinde yürüyenler var. Yani istirham ediyorum sizler aracılığıyla da. Yani artık bunu herkesin biliyor. Yani bunu artık toplumumuzun bu konuda aslında bilinç düzeyi gayet iyi. Sizlerin çok bu konuda katkıları oldu. Ben bu konuda inşallah vatandaşımız da hassasiyet gösterip böyle mümkün mertebe, yani minimum, yani maksimum düzeyde bu kurallara uyup biz evlerimizde kalırsak, bak kamu personeli için de yine genelgeler geldi. Yani onlarda da esnek çalışma metodu, evden çalışma metodu, uzaktan çalışma metodu diye yöntemler var. Yani biz de kamu kurumlarında artık hizmet ve personel sayımızı iyice kısıtlıyoruz. Yani herkes buna uyarsa inşallah bunun sonuçları en kısa zamanda alınır diye düşünüyoruz.
Sayın Valim, KT'de herhalde şu anda testleri yapılmaya başlandı galiba.
Evet, başladı dün itibariyle.
Hızlı test kitleri de Trabzon'da devreye girdi mi?
İnşallah yani onlar da geliyor. Yani onu Sayın Bakanlığımız açıklar. Yani ama tabii ki buradan en azından sonuçların burada da açıklanması süreci daha da hızlandırmış oldu bizim için. Hemen sonuca daha seri ulaşmış oluyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz. Onların sağlığı için bunu yaptığımızı da özellikle vurgulayarak, özellikle çünkü adı üzerinde vefa hizmeti yapıyorsunuz. Bir vefa dediğimiz çok önemli bir bizim geleneğimizde, kültürümüzde yeri olan bunu yerine getiriyorsunuz. Yaşlarımızın da onların da gönlünü aralarak, onları da hoş tutarak bu hizmeti inşallah güzel bir şekilde yerine getireceğinize ben inanıyorum.
İnşallah.
Hadi kolay gelsin.
Hep beraber.
Arkadaşlar, belli bir mesafede oturacak arkadaşlar. Açık kapıyı da bu anlamda kullanacağız.
Bu alanı entegre ettik Sayın Valim.
Evet. Burası Vefa İletişim Merkezi olarak burayı kullanıyoruz arkadaşlar. Yani onu özellikle söyleyelim. Biraz önce de malumunuz ifade ettiğimiz gibi Vefa İletişim Merkezimiz bizim 24 saat esasına dayalı olarak hizmet verecek. İşte bugün yarın bekliyoruz. Yazılım devreye girdiği zaman 112, 155, 156'yı arayan bir vatandaşımız, yaşlı bir amcamız veya kronik rahatsızlığı olan amcamız bununla
Ortahisar Vefa İletişim'den Ebru ben nasıl yardımcı
ilgili olarak bir talebini ilettiği an hemen o buraya düşecek.
Günler.
Buradaki arkadaşlarımızın notunu alıp hemen dışarıdaki biraz önce gördüğümüz Vefa Sosyal Destek grubundaki ekibe söyleyip evine gidilecek.
Tamam, teşekkür ederiz.
Sistemin ana omurgası ve çalışması bu.
Yani jandarma bölgesi ayırt edilmedi.
Tabii tabii. Hepsi buraya gelecek.
Fatura ödemesi yapıyor musun?
Yani tabii biliyorsunuz 155 ve 156'ya sadece onunla ilgili aranmıyor. Başka problemlerle ilgili aranıyor. Sonra da jandarma veya emniyet gidecek.
Ben adınızı soyadınızı alabilir miyim?
O ayrı bir olay. Evet. Mesela şu an amcamız mı? Yaşlı bir amcamız mı?
Evet.
Ver bakayım, ben bir görüşeyim bakayım.
Şimdi Vali Bey'e veriyorum.
Ha, ver bakayım.
Telefon görüşecekler sizinle.
Tamam.
İsmail Karahan fatura ödemesi için arıyor.
Evet İsmail amca nasılsın? Hı.
Bak ne kadar güzel denk geldi. Böyle ben de bu iletişim merkezimizi ziyarete gelmiştim. Şimdi sizin aradığınızı da duyunca, bak ismimiz de aynı. Sizin de adınız İsmail, benim de adım İsmail. Böyle adaşmışız. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, tabii biz sizlerin sağlığı için bu kararı aldı devletimiz. Yani sizler bizim en kıymetlilerimizsiniz. Büyüklerimiz başlarımızın tacı. Yani yanlış anlaşılmasın. Biz sizleri koruma adına, sizlerin sağlığınızı koruma adına bu tedbirleri aldık. Şimdi de bu merkezler kanalıyla sizlerin evde ihtiyacı olan hem gıda olabilir, temizlik ihtiyacı olur, başka sıkıntılarınız olur, maaşla ilgili sıkıntılarınız varsa hemen ekiplerimiz devreye girecekler. Sizin adresinize gelip bu ihtiyaçlarınızı karşılayacaklar. Mesela sizin şu an talebiniz ne, sıkıntınız ne? Şimdi ben söyleyeyim bakalım. He. He. Tamam. O maşallah. Doğru, gelemiyorlar. Doğru. Şimdi hemen notumuzu alıyoruz. Senin eve gelecek arkadaşlarımız. Kendin güveniyorsan arkadaşlarımız bizim gelip sizin maaşınızı çekip faturalarınızı da ödeyecekler ve size getirecekler. Tamam mı? İki çocuğum diyor aslında diyor. Birisi diyor profesör diyor ama sağlıkçı olduğu için gelemiyor diyor. Diğer kızım da diyor yine sağlıkçı gelemiyor. Benim diyor faturalarım ve maaşımı çekmem lazım.